Sayın Rektörüm, değerli akademisyenler ve üniversitemizin çok değerli öğrencileri. OKÜ Yönetim Bilişim Kulübü'nün düzenlemiş olduğu AKINSOFT Özel Söyleşi etkinliğine hepiniz hoş geldiniz.
Bugüne kadar yaptığım bütün faaliyetleri para kazanmak için değil, zevk aldığım için yaptım. Her zaman da söylerim, benim amacım para kazanmak değil, çok para kazanmak. O yüzden bütün faaliyetlerimde bunu görebilirsiniz. Kurumum 9-10 metrekare gibi AKINSOFT 95'te kuruldu ve hiçbir sadece öz sermaye dediğimiz cep harçlıklarıyla hiçbir sermaye desteği almadan kurulmuş bir kurumdur. Dolayısıyla Türkiye'nin bir başarı hikayesi kabul edilebilir. Bu imkansızlıklar içerisinde bir şeyler başarmak aslında çok zor, çok problemli, sıkıntılı dönemlerden geçtik. Biliyorsunuz teknoloji altyapı demektir. Eğer teknoloji altyapınız yoksa ilerlemek için sürekli kazandığınızı kendi altınıza zemin yapmanız gerekir. Tabii bu kurumunuz büyüdükçe önce mahalle baskısından kurtulursunuz, sonra il, sonra ülke politikaları, devlet politikaları, sonra uluslararası ilişkiler sizi ilgilendirmeye başlar. Ciddi anlamda sıkıntılı süreçler yaşadık. Bunu sohbetimizde zaman zaman dile getirelim. AKINSOFT bir teknoloji şirketi. Bugün Türkiye'de yüksek teknoloji üreten bir kurumuz. Yazılım üzerine çalışmaktayız. 120'nin üzerinde yazılımımız var. 13 ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. 2010 Akınsoft'un en güzel ya da takip edenlerin en çok beğendiği yönlerinden bir tanesi vizyoner bir şirkettir. Yani kurulduğu ilk gün 95'te 9-10 metrekarelik bir ofiste, hard diski olmayan bir bilgisayarda başlamıştır ve adım adım büyümüştür ama 5 yıllık, 10 yıllık, 15 yıllık, 23 yıllık, 28 yıllık vizyonlarını belirlemiş ve bu çerçevede hareket etmiştir. Bunlardan 2000, 2005, 2010 vizyonlarımızı başarıyla gerçekleştirdik. Önümüzde 2015 vizyonu var. 2015'te robotik teknolojileri konusunda ülkemizde şu an ticarileştirilmiş ilk robotu üreten kurumuz. Akıncı bir, ondan da zaman zaman bahsederiz. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Peki Özgür Bey, Akınsoft'u hiçbir destek almadan imkansızlıklar içinde dünya çapında adından söz ettiren bir kurum haline nasıl getirdiniz?
Öncelikle şunu söyleyeyim, henüz dünya çapında adından tam olarak söz edilmiyor ama ülkede 2005 yılı vizyonumdu benim. Türkiye'nin her ilinde bayisi olacak, bayilik yapılanması gerçekleşecek ve Türkiye'de öncü bir kurum haline alacak demiştik. Bugün kurumumuz sektörde gereken yere yerleşti. Bu dediğim gibi aslında bir amaçtı, bir sonuçtu.
Öncelikle bulunduğunuz yerde hedefinizi belirlersiniz. Dersiniz ki ben 5 sene sonra şurada olacağım. Bu bir hepimizin aslında planıdır, projesidir ama birçok planlarda alternatif pozisyonlar koyarsınız. Yani dersiniz ki ya olmazsa, ya yapamazsam, ya orada olamazsam gibi. Benim karakterim ya da prensiplerim gereği ben böyle ikinci bir alternatifi ortaya koymuyorum. Yani mutlak bu olacak mantığıyla baktığımda hedefe kilitlenerek hareket ederseniz birçok şeyin kendiliğinden ilerlediğini ve yeri geldiği zaman o ana taşların, büyük taşların sizi bulduğunu, kurumda güzel insanların size katılmaya başladığını, bugün yüzü aşkın personel yapımızla, mühendis arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Ve hepsi en az benim kadar heyecanlılar. Bu işe gönül vermiş, misyon sahibi, vizyon sahibi, fedakar arkadaşlarımız. Tabii ki bu bir ekip işi. Bugün AKINSOFT belki bir kıvılcım, ülkemizde bir kıvılcım. Umut ediyorum bundan sonra birçok marka bu noktaya gelecek. Birçok marka sizlerin oluşturacağı, yer alacağı birçok gruplar, markalar, şirketler ülkemizde yer almaya başlayacak. Ve tabii ki ben aslında sözlerimden bir tanesi hayal kurmam, plan yaparım ama bu biraz ütopik bir şey olduğu için belki hayal gibi de görülebilir. Ülkemiz bir gün yüksek teknoloji üreten dünya devlerinden bir tanesi olacak ve umut ediyorum milli gelirimizin çok büyük bir kısmı teknolojiyle elde edilecek.
Özgür Bey, günümüzde mobil teknoloji devasa bir ivme aldı. Siz bu uygulamaları kendi şirketinizde geliştiriyor musunuz? Veya bu konu üzerinde Ar-Ge çalışmalarınız var mı?
Ne gibi soruyu biraz daha açabilir misiniz?
Ar-Ge çalışmalarınız var mı bu konular üzerinde?
Herhangi bir spesifik konudan mı bahsediyoruz yoksa?
Mobil teknoloji konusunda.
Mobil teknolojiler, pardon. Evet.
Bu uygulamalardan hangisi üzerinde çalışmamızı tavsiye edersiniz bizlere?
Şimdi arkadaşlar, teknoloji biliyorsunuz belli basamaklardan, belli süreçlerden geçiyor. Bizim dönemimizde, yani ben bilgisayarla ilk tanıştığım dönemlerde server tabanlı bilgisayarlar vardı. Yani bunlar ne? Büyük bilgisayarlar ve işte aptal terminal falan diye adlandırdığımız, sadece client olarak adlandırdığımız monitörlerle biz bu bilgisayarlara bağlanır ve bu şekilde yazılımlar yazardık veya bir takım sistemler kurar, iletişim kurardık. Bu şekilde ilk tanıştığımız dönemlerde bilgisayar ağları dünyaya bu şekilde girdi. Zamanla PC dediğimiz, yani personel bilgisayarı, personel kompütür dediğimiz kişisel bilgisayarlar ortaya çıkmaya başladı. Ki bunlar masaüstümüze, evlerimize kadar girdi. Ve şimdi üçüncü nesil diye adlandırabileceğimiz artık mobil teknolojiler var ki bu cebimizde. Bunu hepimiz artık yakından takip ediyoruz. Burada tabii öğrenci olmanın bir takım dezavantajları var maliyetler açısından düşünecek olursak ama teknoloji her gün ucuzluyor. Artık her cebe uygun akıllı telefonlarda mevcut. Bugün 200 liraya, 300 liraya alabileceğiniz telefon içerisinde gelişmiş bir bilgisayarın yapabileceği birçok özelliği yapacak donanım veya yazılımlar mevcut. Dolayısıyla umut ediyorum birçok arkadaşımız zaten akıllı telefon kullanıyordur. Mobil teknolojiler bugün baktığımızda gerçekten geleceğin demiyorum, artık günümüzün teknolojisi ve bugün her geçen gün olduğu gibi Sektörümüzde ciddi bir önem arz etmeye başladı. Bugün mobil teknoloji dediğimiz zaman bunun neresinde yer almalıyız? Yazılım grubu arkadaşlarımız var, donanım grubu arkadaşlarımız var. Bugün maalesef üzülerek söylüyorum, ülkemizde donanım anlamında çok bir üretimimiz yok. Bu da üzücü bir durum. Ama zaman içerisinde bu tür yatırımlar da yapılacaktır. Şu anda daha çok yazılım kanadında yer alabiliyoruz. Mobil her noktada her tür yazılım üretebilirsiniz. O kadar geniş bir ağ, geniş bir pazar. Uzak durmamanız gerekir. Çünkü her geçen gün mobil ve tablet bilgisayarlar da mobil kabul ediyor. Artık PC bilgisayarları kullanmıyor oluyoruz. Her geçen gün mobile doğru yöneliyoruz ve bütün ihtiyaçlarımızı, bugün ben dahi ofisime gitsem, ofisimde bile çoğu zaman maillerimi cep telefonundan kontrol ediyorum. Hem pratik hem daha aktif ve işte yanınızda olması, sürekli alışkanlık hale gelmesi. Biz kurumumuzda bu tür bir Ar-Ge departmanımız var. Biz de bir takım yazılımlar geliştiriyoruz. Hatta dün rüyamda bir tane yazılım çıkartmıştık. Ondan bahsedeyim size. Tablet bilgisayarlarda bir tane arkadaşımızı alıyoruz. Sizlerden birini işe alıyoruz. Ben biraz şey bir adamım. Bir saniyenin bir yıla eşit olduğunu savunan bir insanım bizim sektörümüzde. Hep de bunu söylüyorum. Bizim için bir saniye bir yıla eşittir derim. İşimizi düzgün zamanında yaparsak, verimli halde yaparsak ciddi anlamda bir yılda yapılacak bir işi bir saniyede çözümleyebiliyoruz. Böyle bir meslekle haşır neşirsiniz arkadaşlar. Arkadaşımızı işe alıyoruz. Diyorum ki iş mülakatı. Arkadaşımıza küçük bir proje verin. O projeyi hayata geçirsin. Benim çok eskiden düşündüğüm bir proje var. Bu sosyal medya ile ilgili bir şey bu. Onu tablet bilgisayarda arkadaşımız yarım günde gerçekleştiriyor. Yani sabah başlıyor, öğleye kadar tamamlıyor. Ben de diyorum ki hayır diyorum ya, böyle bir hızı kabul edemem. Yani ben bile böyle bir hızı kabul edemem. Mükemmel bir proje çıkarmış. Tam kafamdaki yapıya uygun bir yazılımdı. Gerçekten çok hoşnut oldum. Rüya bile olsa umut ediyorum gerçek olur. Bir takım yazılımlar geliştiriyoruz ama henüz yeterli değil. Yani biz mobil teknolojilerde, AKINSOFT olarak söylüyorum, mevcut teknolojiyi yakalamış değiliz. Çünkü biz daha çok robotiğe yöneliyoruz. Robotik benim 15 sene önce görmüş olduğum bir teknolojiydi. Dedim 2010'dan sonra dünyada robotik argeler patlak vermeye başlayacak. Mutlaka bu pazarda yer almalıyız. 2015'ten sonra da seri üretime geçecek dünya ki geçmeye başlayan firmalar var. Burada mutlaka ülkemizde yer almalıdır diye vizyonumuza koyduğumuz bir konuydu. Robotik tahmin edersiniz ki hem yüksek yatırım gerektiren hem yüksek mühendislik gerektiren bir bilim dalı. Dolayısıyla ciddi bir yatırım kanadımızı ve iş gücümüzü alıyor. Teşekkür ederim.
Peki Özgür Bey, şirketinizde programlama dillerinden hangisini kullanıyorsunuz ve bize önereceğiniz bir programlama dili var mı?
Şimdi programlama dilleri artık çok çeşitli arkadaşlar, biliyorsunuz. Kullanacağınız platforma göre değişir. Biz birkaç tanesini yoğun olarak kullanıyoruz. Bunlardan masaüstü Programlamada Delphi kullanıyoruz. Hala Delphi yazılımlarımız devam ediyor. Ki dediğim gibi 120 aşkın yazılımımızın birçoğu Delphi ile geliştirilmiştir. Onun haricinde robotikte C++, bu biliyorsunuz çok eski bir dil olmasına rağmen birçok dilin temelidir aslında. Bilgisayar sistemlerinin temelidir. C++ kullanıyoruz. C# kullandığımız bölümler var. İnternette PHP kullanıyoruz. Şu anda popüler diller bunlar. Zaten birçoğumuz bu dillere hakimiz. En azından genel mantığını biliyoruz. Ama programlama dili öğrenmek diye bir şey yoktur. Onu antiparantez belirteyim. Algoritma öğrenmek vardır. Yani bir bilgisayarın yapabileceklerine hakimseniz, genel mantığına hakimseniz, algoritma yapısını biliyorsanız bir programlama dilini öğrenmeniz benim deyimimle 5 saniye içerisinde olabilir. Hatta bir konuyla ilgili bir anım var, onu da anlatmak isterim. Ben lise döneminde bilgisayar almıştım. Ege Üniversitesi'ne ilk üniversitemi okumaya gittiğimde derslere giriyoruz falan. Sonra ben üniversite ortamının sosyal havasına diyeyim kendimi kaptırdım ve derslere girmemeye başladım. Tabii bunu yapmayın lütfen. Şimdi arkadaşlarla sürekli kulüplere gidiyoruz. İşte felsefe kulübü, dağcılık kulübü, işte tiyatro kulübü gibi kendimiz kulüpler kuruyoruz. Bir takım etkinlikler de yapıyoruz. Bu arada dersler ilerliyor. Bir gün akşam yurda geldim. Arkadaşlardan birisi dedi ki yarın sınav var dedi. Hangi dilden dedim? PL1 dedi. Ben ilk kez öyle bir isim duymuştum. Muhtemelen sizler de duymamışsınızdır. Çok eski bir dil çünkü bu PL1 diye. Büyük sistemlerde kullanılan, bu delikli kart makinelerinde falan kullanılan bir sistem. Dedim ki o nasıl bir dilmiş? İşte sorumluyuz bundan. Ne kadardan sorumluyuz dedim. Bir tane kitap gösterdi. O kitabın tamamından sorumluyuz dedi. Tamam dedim, kitabı alayım. Kitabın üzerine elimi tuttum. 5 saniye sonra tamam dedim, ben hazırım sınava. Ertesi gün oldu, sınava girdik. Tabii ki sınavdan 100 aldım. Hoca şaşırmış. Özgür AKIN kim? Ben arkadan el kaldırdım şimdi. Sen dedi benim dersimi alıyor muydun dedi. Evet hocam dedim, ben sizin dersinizi alıyorum. Söylemeye çalıştığım şu arkadaşlar, daha önce bildiğim diller, algoritma yapısını bildiğimden dolayı o gün sınavda çıkan sorulardan da kısmen sintaksını alıyorsunuz, olayın yapısını alıyorsunuz ve hızlı bir şekilde bir dile adapte olabilirsiniz. Belki bu 5 saniye değildir ama birkaç gün içerisinde herhangi bir dili öğrenebilirsiniz. Ama önemli olan algoritma mantığını bilmektir. Ki algoritmalar artık çok gelişti. Biliyorsunuz yapay zeka dediğimiz algoritmalar da var. Kendi kendine öğrenebilen, düşünebilen, yorumlayabilen, bilgi deposunu kullanabilen, karşılaştırma sistemleri kullanabilen birçok algoritma yapıları var. Eğer bunlara hakimseniz kullanacağınız dilin çok bir önemi yok.
Peki, Türkiye bilişim sektöründe sizce tam olarak nerede gözüküyor? Bu konuda yapılması gerekenler nelerdir?
Dünyadaki yerinden mi bahsediyoruz?
Evet.
Çok acı bir soru ama maalesef İç içe bulunduğumuz bir durum. Ben özümü, kendimi, bulunduğum ortamı, ülkemi eleştirmeyi çok sevmem ama görüyorsanız bunu eleştirmek zorundasınız ki bir şeyler düzelsin. Biraz önce de fragmanında izlediniz. Ben milletvekili adayıydım 2 dönem önce. Buradaki tek amacım bağımsız milletvekiliydi. Yani siyasete girmedim aslında. Bağımsız olmak siyasetten biraz daha uzak. Bağımsız milletvekili adayıydım. Teknoloji Bakanı olmak istiyordum. Teknoloji Bakanlığı'nı kurmak istiyordum. Çünkü gelişmiş ülkelerin birçoğunda Bilim ve Teknoloji Bakanlığı var arkadaşlar. Ve bilime ve teknolojiye gereken özen gösteriliyor. Bizim ülkemizde emin olun bunu çok iyi farkındalar. Yani olayların çok iyi farkındalar. Bilim ve teknolojinin ülkeyi nereye götüreceğinin farkındalar. Ama kasıt mıdır bilinmez, bilime ve teknolojiye gereken özen gösterilmiyor maalesef. Bilim ve Teknoloji Bakanlığı kurulmasında etkin rol oynadım. Birçok sivil toplum örgütüyle bunu organize halde yürüttük. Aynı zamanda benim siyaset döneminde ve Cumhuriyet tarihinde bir ilki gerçekleştirdik. İki ana parti siyasi propagandalarında, o seçim propagandalarında yer almayan iki tane maddeyi, birisi seçimlere 4 gün kala, birisi de 8 gün kala bildirgelerine eklediler ve dediler ki işte Teknoloji Bakanlığı'nı kuracağız. Müthiş bir gelişmeydi. Hayatımın en güzel haberiydi. Gerçekten çok heyecanlandım ama maalesef sanayiden hala kurtaramadık. Teknoloji ve işte Sanayi Bakanlığı ile birleştirildi. Kısmen gereken özen gösteriyor ama bence yeterli değil. Ülkemizde Bilim ve Teknoloji Bakanlığı kurulmalı bir an önce ve ciddi bir kaynak aktarılmalı. Çok ciddi bir kaynak aktarılmalı. Çünkü bunu aslında ben sizlere anlatmıyorum. Sizler bunun farkındasınız, biliyorsunuz ama bunu paylaşmamız lazım ki atmosfer de bu bilgiyi alsın. Sürekli her yerde konuşmalıyız ki bu bilgiyi alsın. Biz bütün sektörlerdeyiz arkadaşlar. Yani bugün endüstri mühendisliğinin mantığını bilirsiniz. Yaptığınız işin verimini artırır. Aynı şekilde bir bilişim yönetim sistemleri bölümü de, bir bilgisayar mühendisliği, bir bilgisayar programcılığı bölümleri de bugün bir işletmede artık olmazsa olmazıdır, omurgasıdır hatta. Yani bütün sektörlerde bilişimle iç içe olmak zorunda. O sektörün verimini artırmak istiyorsanız, o işletmenin verimini yükseltmek istiyorsanız. Dolayısıyla biz bunun farkında mıyız? Bence farkında değiliz. Eğer farkına varsak, ben bir yüzdeden bahsedeceğim ama ekonomimizi, bilançomuzu ya da kalkınmamızı takip eden